Arkadaşlar günaydın. Bugün sizlerle birlikte doğup büyüdüğüm Ortaköy'e gezeceğiz. Haydi başlayalım. Ortaköy vlogu başlasın. Geldik. Burası bildiğiniz gibi Ortaköy Camii. Burası da full Ortaköy sahil. Daha içerileri de var. Bu da o meşhur köprü. Burası da aynı zamanda sahilin diğer tarafı. Burada da Boğaz turu yapabiliyorsunuz aynı zamanda. Burada da Ortaköy çocuklarının oynadığı bir park. Ben burada köpeğimi bile kaydırmıştım arkadaşlar. Burada böyle satılan bir sürü güzel takıcılar ve burada da sahaflar var arkadaşlar. Bu sahaflarda gerçekten değerli, eski ve güzel kitaplar bulabiliyorsunuz ki bence bu çok tatlı bir olay ve Ortaköy'ün nadide şeylerinden bir tanesi. Burası da full böyle Ortaköy kumpircilerinin sıra sıra yer aldığı bir yer. Aynı zamanda waffle da var arkadaşlar. Balık pazarı ama şu an yeni nesil buraya Kahvaltıcılar Sokağı falan diyor. Gayet balıkların. Bu arada arkadaşlar burada saat daha 10.30 olduğu için buradaki çoğu dükkan kapalı. Normalde burası çok daha işlek bir yer. Bu arada şurada favori turşucumuz Soydan Turşu. <laughs> Bum bum bum. İçeride şu an turşuları görüyorum. Canım çekti arkadaşlar. Burası da böyle Eskiciler Sokağı. Gerçekten bazen kendinizi içeri girince kaybedebiliyorsunuz. Çünkü neler çıkacağı hiç bilinmiyor. Gördüğünüz gibi yufkacı. Annem de içeride. Dedi ki gelmişken alayım Özge. Buranın <laughs> yufkası bir başka. <laughs> Öyle yani. Bulmuşken alıyoruz. Tavsiye edilir. Sarma falan da varmış içeride. Kete ekmeği, içli köfte, paçanga böreği, %100 el yapımı mantı. Arkadaşlar ben yine geldim. Klasik en sevdiğim kırtasiyeye. <laughs> Yine bir ton şey aldım. 11. sınıfım. Lise çok bitmesine az kaldı ama olsun. Her şeyi aldım. Arkadaşlar Dere Pastanesi'nin önünden geçiyorsanız her türlü bir kıymalı kol böreği almanızı çok pis tavsiye ediyorum. Hemen ikinci durağımıza geliyoruz. <laughs> Ay su börek. Annem şu an içeri giriyor. Çünkü su böreği alacak. Ben de ona tahinli kurabiye alacağım. Çünkü efsane bir şey. Efsane. İçeride arkadaşımı da buldum. Bum bum bum.
Kıymalı, patates, peynir, patlıcan var.
Evet, şu an Boğaz Kafe'ye geldik. Burası Dereboyu Caddesi'nin üstünde olan harika bir kafe. Menüsünde her şey mi olur ya bir kafenin? Favori içeceğimi söyledim. Şimdi size bir etrafı gösterelim o zaman.
Tabii ki de Ortaköy'de sadece sahil yok arkadaşlar. Ortaköy'ü böyle zannetmeyin. <laughs> Ortaköy her şeyle birlikte mükemmel bir yer çünkü ben doğdum. Benim de tatlım geldi. İtiraf ediyorum. Galiba ben daha güzel yapıyorum. Arkadaşlar burada bir kapı var ama bu sadece bir kapı değil. Aslında oranın arkasında kilise var ve kilise gerçekten çok hoş, tatlı bir kilise. Bu da Bond Cafe'nin girişi. Eğer Bond Cafe'ye gelecekseniz diye çekiyorum. Burası da dere boyu arkadaşlar. Cadde dediğim yer. Burası Ortaköy Cadde. <laughs> Zamanında gerçekten buradan dere akıyormuş. Buranın ismi o yüzden dere boyuymuş. Bu bilgiyi sadece benim <laughs> kanalımda bulabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden abone olmayı unutmayın. Değerimi bilin. Sizin için <laughs> Ortaköy'ü anlatıyorum size. Şöyle. Beni bir Ortaköy'le. Bye. Burası da benim çocukluğumun geçtiği yokuş. Ben buradan çıkarken nasıl çıktım bilmiyorum. <laughs> Şimdi buradan çıkacağım. Araba yolundan çıkacağız. Çünkü bu ne? Ben saydığımı falan hatırlıyorum bu merdivenleri tek tek. İnanılmaz ya.
Hemen şöyle şey.
Şey yapıyorum. Gerçekten kebapları çok lezzetli. En eski kebapçılarından biri. Hala ayakta dimdik duruyor. Yersiniz artık. Arkadaşlar bu çiçekçi de direkt yokuşun burada. Ben hani her özel günde mi annene çiçek alırsın burada? Hepsinde <laughs> hemen bir koşu yokuşu inip <laughs> buradan çiçek miçek bir şey alırım. Her anneler gününde babamla birlikte işbirliği. Öyle anılar anılar ah vah. Şu anda buranın meşhur yine Çınaraltı dürümcüsündeyiz. Burayı tek geçiyorum bu dürümcüyü. Harbiden de Çınar altında bu arada. Burada da dere boyunun sonundaki dev cami. Hadi gel buluşalım. Eski köprünün <laughs> altında. Aa! Köprü altı arkadaşlar. Arkadaşlar köprünün altından geçiyorum. Arabalar üstünden geçiyor. Yine Çınar altında. Burası Çınaraltı kahvesi. Sonbahar aylarında bütün emekleri, hatta dedemi bile burada bulabilirsiniz <laughs> arkadaşlar. Dedemin favori mekan Çınaraltı kahve. Artık son durak ev. Sonra kırtasiye alışverişimi göstereceğim. <laughs> Selam. Şimdi sizinle birlikte kırtasiyeden ve Gratis'ten ne aldığıma bakacağız. Aynı zamanda aktar da var çünkü dev gibi bir poşet olduğu için ne aldıysam attım içine arkadaşlar. Şimdi önce Gratis'ten başlıyorum o zaman. Değişiklik. Yani Gratis ve Rossmann da var bu arada. Şu an fark ediyorum. İki tane göz maskesi aldım çünkü bu akşam annemle anne kız gecesi yapıyoruz. İki tane göz maskesiyle başladık. Sonra bir değil, iki değil, tam üç <laughs> tane yüz kağıt maskesi aldık. Böyle gösteriyorum. Bunları da koydum, atmadım. Ondan sonra bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. He. Şu rolonlardan aldım. Neden olmasın?
Evet, anne parası yedim bugün. Baba parası değil. Ondan sonra artık kırtasiyeye geçiyorum. Hepsini şöyle bir elime alacağım. Evet, poşeti de bıraktım. Şimdi bir tane her zaman her zaman lazım olacak Tipex şerit silici gibi bir şey aldım. Lazım. Hem de mavi. Attık. Sonra bir tane uç aldım ama 07 ve uçun üstünde Write Your Own Future yazıyor. Yazacağım, hiç merak etme. Sonra tabii ki de Fenerbahçeli kalem. <laughs> Fenerbahçeli kalem aldım. Kanarya kardeşlerime selam olsun buradan. Bir tane mavi fosforlu kalem aldım. Şu hayatta yemin ederim bu kalemlerin aynısından en az evde 10 rengi var. Bu renk yoktu, siyah. Artık büyüdük diye <laughs> siyah alayım dedim. Böyle bir tane siyah servileyip kalem aldım. Ondan sonra bir tane mor, ucu daha değişik böyle tükenmez kalem gibi bir tane kalem aldım. Yalnız şu da YouTuber olunca yükleniyormuş cidden. <laughs> Bir tane daha 04 kalem aldım. Farklı renkte. Stick note. Güzel. Ve <laughs> dinozorlu silgi aldım. Bir de buradan da göstereyim. Harika bir kırtasiye alışverişi. Merhaba Fıçı. Nasılsın? <laughs> Sallayınca konuşuyor. Sinirlendi. Ama olsun. Ben onun teyzesiyim. Onu çok seviyorum. Ya Fıçı niye bu kadar? Hadi git. Tamam dedi. Çok güzel bir kedi kendisi. <laughs> İyi akşamlar. Şu an büyüdüğüm anneannemin evindeyim. Ben resmen bu evde büyüdüm arkadaşlar. Ergenliğimde bu köprü manzarasına bakıp neler neler düşünmüşümdür. Anneannem aynı zamanda fotoğrafçı. Beni de foto modeli olarak kullanmayı çok seviyordu. Bu fotoğraf neredeyse Türkiye'de çoğu sergide gezmiş, <laughs> görülmüş bir fotoğraf. Bu arada arkadaşlar Ortaköylü olunmaz, Ortaköylü doğulur. Bunu da söylemeden geçemem yani. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım ben eğlendiğim kadar eğlenmişsinizdir. Çünkü ben çok eğlendim. Abone olmayı, <laughs> like butonunu patlatmayı unutmayın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay. <laughs>